Selamun Aleyküm. Herkese merhabalar. Tercümeye devam ediyoruz. 143. sayfadayız. Ba'de en. Bundan önceki videomuz kable endi. Burada da ba'de en. Den sonra, den sonra. Evet. Ba'd kelimesi sonra mastar bir kelime. Bir eylemden sonra yapılan eylemler için yukarıdaki yapı kullanılır. Etenavelul futur ba'de en agsile yedeyye ve veçhi. Ellerimi ve yüzümü yıkadıktan sonra kahvaltı yapacağım. Se'etenavelul futur. Neymiş bu? Sonra gerçekleşen eylem kahvaltı yapmak. Ba'de en, den sonra. Şurası arkadaşlar. Tan sonra, den sonra. Buradaki ondan önceki harfe göre değişiklik olabilir. Asilu yedeyye ve veçhiye. Önce gerçekleşen eylem ellerin ve yüzün yıkanması. Peki yukarıdaki cümleden sonra li mastar yerine hakiki mastar kullanmak suretiyle şu şekilde de kurulabilir. Setenavelul futur ba'de gasl yedeyye ve veçhi. Bu kullanımı başka birkaç örnekle pekiştirelim. Burada ne demiştik? Ba'de en işaretleyelim. Ba'de en agsile demiştik değil mi arkadaşlar? Bu neydi? Yapma mastar. Yani mastarı muevvel. Biz hakiki normal mastarı kullanabiliriz. Bak, hakiki mastar. O zaman ne olur? Ba'de gasli yedeyye. En ve agsile ben yıkarımı kaldırıyoruz. Ba'de gasl yedeyye. Devam edelim. Mâzâ seyuridûne minni ba'de en ukaddime istikaleti. İstifamı verdikten sonra benden daha ne isteyecekler? Burayı manalandıralım. Mâzâ seyuridûn. Ne isteyecekler? Neyi isteyecekler? Minni benden. Neden sonra? Ba'de en ukaddime takdim ettikten sonra, verdikten sonra neyi istikaleti? Neyi verdikten sonra? İstikaleti, istifamı verdikten sonra. İstekale yestakilu. Ana istekaltu. Ben istifa ettim. Kable hamse sinin. 5 sene önce. Neden? Min vazifeti. Mesela görevimden istifa ettim derken istikale istifa manasında arkadaşlar. Evet, burada ba'de en ukaddime. Peki ne geldi? Enden sonra ukaddime fiili geldi. Bu ikisi ne olmuş olur? Mastarı müevvel olmuş olur. Devam edelim. Senetezevvecu ba'de en nahsule ala amel. Bir iş sahibi olduktan sonra evleneceğiz. Burada da en nahsule, ba'de en nahsule. Se'enam galilen ba'de en nezhebe ilel beyt. Eve gittikten sonra biraz uyuyacağım. Se'enam Uyuyacağım. Kalilen biraz, az. Ne zaman? Ba'de en ezhebe gittikten sonra. Nereye? İlel beyt. Eve gittikten sonra. Seneşrabul kahvete ba'de en ne'kule ta'amena. Seneşrabu içeceğiz. Neyi? El kahvete kahve. Neden sonra? Ba'de en ne'kule yedikten sonra neye? Ta'amena. Yemeğimizi yedikten sonra kahve içeceğiz derken ba'de en, ba'de en, ba'de en. Bir mana ne manasına geliyor? Ten sonra, tan sonra, dan sonra manasına geliyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Seusafiru ila qariyeti ba'de en enciha fil imtihan. Seusafiru gideceğim. İlâ qariyeti köyüme. Neden sonra? Ba'de en enceha. Başarılı olduktan sonra. Nerede? Fil imtihan. İmtihanda başarılı olduktan sonra köyüme gideceğim. Da ba'deden sonra en, tan sonra manasını vermiş arkadaşlar. Nasb edatları. Evet, şimdi bazı cümlelerin iraplarını yapalım. Etenavelül futur ba'de en agsile yedeyye. Ellerimi yıkadıktan sonra kahvaltı yapacağım. Seetenavelu sin gelecek zaman harfi. Etenavelu muzari fiil birinci tekil şahıs faili gizli zamir ene. El futur mef'ulun bih mensup nasb alameti sondaki fetha. Ba'de zarf aynı zamanda muzaf. En agsile en nasb edatı. Agsile muzari fiil faili gizli zamir olan ene mensup nasb alameti sondaki fetha. En agsile mastarı müevvel muzaf ileyh mahallen mecrur. Mahallen mecrur nasıl oluyor arkadaşlar? Ba'de muzaf en agsile muzafun ileyh. Mahallen mecrur oluyor çünkü bu nedir? Fiildir. Bunun gibi isim değildir. El futuri olur ama bu en agsili olmaz. Onun için onun mecruriyeti mahallendir. Peki yedeyye mef'ulün bih mensup nasb alameti y harfi çünkü ikil bir isim aynı zamanda muzaf. Sonradaki mütekellim yası muzafun leyh mahallen mecrur çünkü zamir. Agsile yedeyne idi aslında. O yedeyye dönüşüyor arkadaşlar. Cer alameti ney bunun? Sondaki mütekellim yası. Yedi yani. Yedi bir el. Ama iki el olduğu için yedeyni iki elim diyebilmek için benim, bana mahsus olan bir şeyi şuradaki yayı kullandığımız zaman da oradaki elif y ile nun düşüyor ve yedeyi oluyor. Ellerimi yıkadıktan sonra kahvaltı yapacağım. Tamam. Etenavelu sin gelecek zaman harfi. Etenavelu muzari fiil birinci tekil şahıs gizli zamir faili. El futur mef'ulun bih mensup nasb alamet sondaki fetha. Ba'de zarf aynı zamanda muzaf. Gasl muzafun ileyh mecrur cer alameti sondaki kesre aynı zamanda muzaf. Yedeyye muzafun ileyh mecrur cer alameti y harfi çünkü ikil bir isim aynı zamanda muzaf. Sondaki mütekellim yası muzafun ileyh mahalle mecrur çünkü zamir.
İrab yapılırken hakiki mastarlarda raf, nasb veya cer alameti aranırken mastar-ı muevvelin irabı mahallen yapılır. Yani raf, nasb ve cer alameti aranmaz. Mahallen dediğimiz zaman arkadaşlar o bitmiştir. Nasb, mensup, mecrur, merfu o öyle bir şey dememize gerek kalmaz. Burada zaten o söyleniyor. Evet. Araştır ve tekrarla. Verilen kalıp ifadeleri defterlerinize yazınız ve birer cümle içinde kullanınız. Kur'an-ı Kerim'in Taha suresi 71, Kehf suresi 109 ve Enbiya suresi 57. ayet-i kerimelerde geçen kable en, ba'de en yapılarını inceleyiniz. Verilen kalıp ifadelerle cümleler kurarak arkadaşlarınızla paylaşınız. Evet arkadaşlar, Kehf suresi ve Taha suresi, Enbiya suresi bu ayet-i kerimeleri kable en, ba'de en bunları bularak inceleyebiliriz ve maline de bakabiliriz. Den sonra, önce oradaki manaları nasıl burayla karşılaştırabiliriz. Daha önce bunları arkadaşlar yazıyorduk, hazırlıyorduk ödevleri. Fakat şimdi diğer videolara yetiştirebilmek için, çünkü bu kitap bittikten sonra ön lisans ilahiyat 1, birinci dönemde o dersler 1 ve 3 işleniyor. Arapça 1 ve 3. Ona başlayacağız inşallah. İlk 30 sayfayı tercüme etmiştik zannedersem. Ondan sonrasını devam edebilmek için vakit kaybolmasın diye bunları ödev olarak yapamıyoruz. İnşallah ileride bu ödev olarak yapmadığımız yerlere sonra bir video halinde tekrar bunları ders olarak yapabiliriz. Evet arkadaşlar, kırae, okuma. Es-seyr ethnâ'en nevm. Uyku anında seyir. Yani seyir normalde gelmek, gitmek, yani uyur gezerlik uyku anında. Buraya geçmeyelim arkadaşlar. 144, 143, 142. Buraları 143 ve 144. Buraları işledik arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Selametle kalınız.